Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina ve şefi'ina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel mu'minuna vel mu'minatu ba'duhum evliyâ'u ba'd. Ya'murûne bil ma'rufi ve yenhevne 'anil münkeri ve yuqîmûne's-salâte ve yu'tûne'z-zekâte ve yuti'ûnallâhe ve rasûlehu ulaike seyerhamuhumullah. İnnallâhe azîzun hakîm. Sadakallâhul azîm. Ve bellâna rasûlünen nebiyyül kerîm ve nahnu alâ zâlike mineşşâkirîneşşâhidîne bi kalbin selim. Çok aziz ve pek muhterem Müslümanlar, dinliyorsunuz ve artık beyin perdeleriniz arasında ve kalbinizde yer etti, maya tuttu ki mahlukatın göz bebeği insan. Muhterem Müslümanlar, kürsüye müderrisler çıkıyor, muhatabı insan. Minbere hatipler çıkıyor, muhatabı insan. Mihrapta hocalar dönüp konuşuyor, muhatabı insan. Yüzyıllarca mürşitler, meşayih-i kiram hazaratı konuşuyor, muhatabı insan. Asırlar boyu bin yıllarca 124 bin enbiya konuşmuş, muhatabı insan. Muhterem Müslümanlar, buradan şunu anlıyoruz. Varlığın sebebi vücudu insanın bu aleme gelişidir. İnsanın sebebi vücudu da Allah'ı bilmek, Allah'ı bulmak, rızasına ermek, cennet ve cemaline nail ve mazhar olmaktır.
Tabii geçen dersimizde de ifade ettiğimiz gibi bu cennete girmek ve cemal görmek pek yattığı yerde de olmuyor muhterem müminler. Bayağı ciddi cihatlar, ciddi mücadeleler istiyor. Nefsle mücadele, şeytanla mücadele, dünyanın çeşitli dağdağlarıyla mücadele. Ve bu mücadelede de, bu cihatta da zafer kazanarak Allah'a dönmek. Mevla Kur'an'ında اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. O Allah ki hayatı ve ölümü, dünyaya geliş ve dönüşü mukadder kılmıştır. Niçin? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hanginiz bakalım imtihanı kazanıp da daha güzel amelle yüce Halık'ınızın huzuruna gelebileceksiniz? Varoluşumuzun hedef ve gayesi demek ki bu imiş muhterem Müslümanlar. Büyük şair, büyük edip, büyük mütasavvif, büyük şeyh, büyük üstad, Şeyh Galip merhum insanın bu neşesine temas ederek terci'i bendinin sonlarında öyle diyor. Hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin sen. Merdumi dideyi ekvan olan Adem'sin sen. Muhterem Müslümanlar, şöyle bir zatına güzel bak diyor, kendine dön veya aynanın karşısında bir dur da tepeden tırnağa kendini bir süz diyor. Hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin sen. Bütün varlığın hulasası, zübdesi, özü sensin. Merdumi dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Kainatın göz olarak kabul edildiğinde göz bebeği olan Adem sensin diyor. Rabbim ne güzel varlık, ne muazzam varlık. Üzerinde durmaya değer, enbiya göndermeye değer, kitap indirmeye değer bu insanoğlu. Ama gelin görün ki muhterem Müslümanlar, eskiden de dinlediğiniz gibi, eğer nefsine uyarsa, eğer şeytani hislerine mağlup olursa, eğer hayatını şehvani arzularına tahsis ederse, hayvanlardan da daha aşağı derekelere düşer.
Dünyadaki makamı, dünyadaki mansıbı, dünyadaki diploması, dünyadaki şöhreti ne olursa olsun, Rabbisine bakan yüzüyle eğer bu cihattan galip çıkmazsa, İnhum illa kel en'ami belhum edallu sebila. Bu aklın, bu fikrin, bu izanın, bu istidadın içerisinde eğer mahvolur, perişan olur giderse, manevi yönünü kuvvetlendirip melekleşmez ise, yiyip yayılan hayvanlar gibidir ve daha da aşağıdır. Nimetleri inkar ettiğinden, Rabbisine karşı mücadele vermediğinden. Muhterem Müslümanlar, eğer insanoğlu bunun tam karşılığı nefsiyle mücadele ederse, kötü hislerini bertaraf etmenin cihadını kazanırsa, dünyaya layık olduğu kadar, benim üstadım, muhterem ve çok mübarek şeyhim Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri öyle buyurlardı sağlığında, dünyayı tuz kadar sevmeli. Bak, bak, bak mümin kardeşim, bir hakim insanın, peygamberler müstesna, en büyük insanların safından gelen ses bu. Dünyayı tuz kadar sevmeli. Bir taamın içerisinde tuzun kıymeti çok büyük. Ama Konya'mızın tabiriyle bir cimbit atacaksınız tadını getirecek kadar. Bir avuç atarsanız zehirdir, adamı öldürür. Ve o taam yenmez. Milyarder de olsan, milyoner de olsan, daha fazlası da olsa, azı da olsa, dünyayı taama koyduğunuz tuz kadar seveceksiniz. Sadece elinizde ve kasanızda olacak ve onu Allah yolunda harcayacaksınız. Böyle olursa dünya ağız tadıdır muhterem Müslümanlar. Dünya ağız tadıdır ve koca Akif, koca şair, dev şair öyle diyor, ölürken dünyanın ne büyük hakikat olduğunu anlayacaksın diyor bu manaya. Çünkü kazananlar hep dünyada kazandılar. Ahiretten kazanarak gelmediler muhterem müminler. Evet. Enbiyanın gözyaşları, fahri kainatın parmak tırnak araları şişinceye kadar, topuklarına kan oturuncaya kadar. Bakınız Sure-i Celiletü Şan'a. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Taha demek doğrudan doğruya Peygamber Efendimiz'e hitap demektir. Ya Muhammed, Kur'an-ı Kerim'i seni böyle meşakkatlere duçar olsun diye indirmedik.
Efendiler, bütün enbiya böyle, bütün evliya böyle, bütün büyükler böyle. Öyle olunca ben Kapı Camii'min cemaatine bugün mukaddemeyi böyle serdettim. Eğer biz de Adem olmak istiyorsak dünyaya layık olduğu kadar önem vereceğiz. Nefsimizin ne kadar tehlikeli olduğunu tespit ederek karşısına çıkacağız. Şeytan denen haine koz vermeden elimizin tersiyle iteceğiz. Alemlerin yüce Rabbine Kur'an ışığı altında ve önünde, fahri kainatın izinde devamlı olarak her gün biraz daha, biraz daha yaklaşıp cennet ve cemaline ermek isteyeceğiz. Muhterem Müslümanlar, bugün ayetin tamamına mana vereyim bakınız. Cennete giriş ve cemal görüş, bütün korktuklarımızdan emin oluşla umduklarımıza nail olmanın neşesini Suret-ü Tevbe'de Rabbimiz açıkça beyan ediyor bakınız. İslam'da karanlık kalan bir şey yok zaten muhterem müminler. Evet. Ya İslam'da her şey ay aydınlığı değil, kuşluk vaktinin ışığı ile işlenmiştir. Her şey parıl parıl. Evet. Rabbim bize gönül gözümüzü açarak bakmayı nasip et İslam'a diye dua da ediyorum muhterem müminler.